Lastikleriniz çok aşınmışsa onları atmaya acele etmeyin. Aslında bu adamların yaptığı şeyi siz de yapabilirsiniz. Sadece bir bıçakla lastik sırtını yeniden canlandırabiliyorlar. Biraz işlemden sonra lastik anında yol tutuşunu geri kazanıyor ve yağmurlu günlerde kaymazlık performansı neredeyse yepyeni bir lastik kadar iyi. Tek sorun patlama testine dayanıp dayanmayacağının garantisinin olmaması. Ve bu bile en çılgın kısmı değil. İlk başta bu numaranın sadece nispeten yeni görünen lastiklerde işe yaradığını düşünebilirsiniz. Bu da onları onarmayı kolaylaştırır. Ama hayır, neredeyse tamamen aşınmış lastikler bile yeniden şekillendirilebiliyor. Sadece birkaç hareketle fabrikada üretilmiş lastik desenine neredeyse tıpatıp benzeyen oluklar açmayı başarıyorlar. Aynı kalınlık, aynı aralık, o kadar mükemmel ki bilmeyen biri bunun yeniden işlendiğini asla tahmin edemez. Daha da şaşırtıcı olan şey ise becerileri. Lastiği arabadan çıkarmalarına bile gerek yok. Sahibi aceleyle araba sürmek istese bile lastik jantta takılı kalıyor ve işçi sadece eğilip sanki hassas bir makineyle yapılmış gibi tam yerinde yepyeni bir lastik deseni oyuyor. Bu yöntemi bisiklet lastiklerinde bile kullanıyorlar. Kusursuz kesimler, sıfır hata. Daha fazlası için takip et.